Merhaba arkadaşlar, şimdi size domuz sürmeyi göstereceğim. Hiç domuz arayamayacağım. Hemen bir tane çıkaralım. Ondan sonra eğri üstüne koyuyoruz. Bunu alıyoruz. Üstüne biniyoruz. Gösterdiğiniz yere gitmesi lazım. Gitmezse iniyorsunuz tekrar. Havuç alıyorsunuz. Ay. Evet, nerede domuzumuz? Burada. Böyle sağ tuş tıkladığınız zaman havuça yiyor. Ondan sonra binip yol gösterdiğiniz zaman kendiliğinden ilerlemeye başlıyor. İlerlemeye başladıktan bir süre sonra hızlanacak iyice. Hızlanınca böyle elinize başka bir şey alabiliyorsunuz durana kadar. Mesela domuzun üstündeyken mesela koyun öldürmek istiyorsunuz. Biraz hızlansın.
Uçuyorum ben biraz ya.
Biraz hızlandıktan sonra ama hızlanamadık nedense ya. Neyse, işte hızlandıktan sonra bakın kendi istediği yere gitmeye başladı bu. Ben hızlandırayım biraz, sonra size göstereyim. Arkadaşlar bir türlü ben bunu burada hızlandırmayı başaramadım. Ya gece diye ya da az evcilleştirdim diyeyim, ben de anlayamadım. Biraz daha yemek verip de deneyeyim. Bir son denememde daha yapamazsam artık videoyu durduracağım. Durdu. Normalde böyle yapmıyordu ya. Şimdi böyle yaptı ama arkadaşlar yani emin olabilirsiniz, işe yarayan bir yöntem. Söyleyeceklerim bu kadardı. İyi oyunlar.